Düşünün ki müşteriniz bakım randevusu aldı ama geldiğinde boyları kısalmasın ve ben küt tırnak istiyorum dedi. Siz olsanız ne yapardınız? Vereceğiniz yanıtları tahmin ediyorum ama merak etmeyin, bu işin de altından kalkacağız. Eski jel kaplamayı söküyoruz ve manikürümüzü tamamlıyoruz. En hızlı hangi yöntemle küte dönebiliriz? Tabii ki üst formla arkadaşlar. Bu benim en sevdiğim kısım. Çıt çıt kısmının sesini kapattığım için çok özür dilerim. Törpülerimi tamamladıktan sonra tam top coat sürmeye hazırlanıyordum ki müşterim dedi ki neden oje sürmeyelim? Peki sürelim. Ojemin rengine bayıldım ama keşke Kore kedi gözü yapsaydık demez mi? Tamam, çığlık atmayacağım, tut şişeyi, onu da yapacağız. Neyse ki Zora Kozmetik bizim zaman zaman bu tarz durumlarla karşılaştığımızı bildiği için bize işlemlerde zaman kazandıracak müthiş yenilikçi ürünler üretiyor. Şu an kullandığım ürün hem Korean CatEye hem de Top coat özelliği taşıyor. Yani üzerine tekrardan Top coat sürmenize gerek yok. Ben bu serinin en çok 01 numarasını beğendim. Çünkü bütün renklerin üzerine kullanılabilir. Sonunda işlemimiz bitti. Zora bizi her yeni üründe şaşırtmaya devam ediyor.